Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü çerçevesinde anma törenleri düzenledi.
Sayın Şahinbey.
Senegal, öbür adım, marş!
Bugün şanlı Gaziantep'imizin milli mücadeledeki kararlılığının ve kahramanlığının 103. yıl dönümünü kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Gaziantep savunması İstiklal Harbimizin ilham kaynağı, aynı zamanda milli mücadele tarihimizin çok önemli bir parçasıdır. Mukaddes vatan toprakları için ne canlar verdik. Dünya şahit, yıkılmadık. Yokluk içinde yürütülen bu savaşın izlerinde, hatıralarını taşıyan her kalede, değerli büyüklerimizden dinlenen her hikayede bu vatanın bekası için bağımsızlık mücadelesi vardır. Bugün her köşesinde şehadet hatırası barındıran Gazi şehrimizin "Vurun Antepliler, namus günüdür" diyerek şehadete uğurladığımız 6317 yiğidimizin mücadelesiyle düşmandan kurtulduk. Bu verdiğimiz mücadelede Fransız Kuvvetleri Birliği'nin çok sayıda ağır silah ve askerden oluşan ordusuna karşı Şahinbey ve arkadaşlarından oluşan Kuvayi Milliye gönüllüleri büyük bir kahramanlık örneği göstermişlerdir. Antep savunması için Fransız General Gouraud, "Beyler, siz hayal görüyorsunuz. Türklerin işini Yunanlılar mı bitirecek? Biz koca Fransız devleti bir Antep sancağı ile başa çıkamadık" demiştir. Çünkü ölürsem şehit, kalırsam gazi olurum diyerek direniş gösteren bir Gaziantep halkı vardı. Binlerce isimsiz kahramanı şehit vererek kazanılan bu memleket bize atalarımızın yadigarı ve milli mücadelenin mirasıdır.
Çehresinde şehit nuru, bedeninde mis kokusu taşıyanlar ile kalbinde şiddet ittifakı yaşatanların mücadelesinde kazanan elbette ki gazilik madalyasını gururla taşıyan Gaziantep halkıdır. Kazanan elbette ki Gazi Mustafa Kemal'in ben Gaziantep'lerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Antep'i değil tüm Türkiye'yi de kurtardılar diyerek iftihar ettiği kahraman Mehmetçiklerdir. Sevgili gençler, ecdadımız yokluk içerisinde iman varsa imkan da vardır mücadelesiyle bu Kurtuluş Savaşı'nı kazandılar ve cennet bir vatanı bize emanet ettiler. Elbette bize düşen bundan sonra bu cennet vatanı yine Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır devletlerin çok daha üzerine çıkarmak. Şu anda önümüzde bir Türkiye yüzyılı var. Bu yüzyıl inşallah Türkiye'nin olacak. Önümüzdeki 10 yıl içinde inanıyorum ki dünyanın en güçlü ilk 3-5 devleti arasında Türkiye olacak. Artık Türkiye eski Türkiye değil. Bölgesinde ve dünyada fikrine başvurulan, hakemliğine başvurulan, güvenilen bir ülkemiz var. Ukrayna'daki savaşta da buğday krizinde de Etiyopya ile Somali arasındaki kavgayı da barıştıran yine Türkiye. Yanı başımızda Suriye 13 yıldan beri savaş içerisinde. Yine oradaki düzeni kuracak, oraya da destek olacak yine Türkiye. Türkiye'miz savunma sanayimizde de şu anda gerçekten destanlar yazıyor. 1150 proje ile şu anda Türk savunma sanayisi göz kamaştırıyor. Dediğim gibi önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok daha güçlü hale geleceğiz. Onun için daha çok çalışacağız, icat çıkaracağız. Hani bize diyorlar ya icat çıkarmayın, bize dokunmayan yılan bin yaşasın, öyle değil. Biz daha çok çalışacağız, daha çok gayret edeceğiz, daha çok icat çıkaracağız. Tarihimizi de unutmayacağız. Sadece Gaziantep'te değil, Çanakkale'de 253 bin şehit verdik. Orada da Gaziantep'li şehitlerimiz var. Hama'dan, Humus'tan, Filistin'den, Gazze'den gelip Çanakkale'de şehit olanlarımız var. Hani diyorlar ya bize Libya'dan bize ne, Suriye'den bize ne? Öyle değil işte. Tarihimiz bilirsek bunu söylemeyiz. Onun için siz sevgili gençlerimizi Çanakkale'ye götürüyoruz. Ki biraz önce sordum, hepiniz gitmişsiniz. Götürmeye devam edeceğiz. Gençlerimizi Çanakkale ziyaretlerine devam edeceğiz. Şu ana kadar 218 bin gencimizi Çanakkale'de ecdadımızla buluşturduk.
Ne diyoruz? Tarihimize sahip çıkacağız. Bu vatan toprakları nasıl kazanılmış bunun değerini bileceğiz. Ülkemizi, bu cennet vatanı çok daha ileri noktalara taşımak için gayret edeceğiz. Ne iş yapıyorsak en iyisini yapacağız. Belediye başkanıysak en iyi belediye başkanı biz olacağız. Kaymakam biz olacağız. Komutan, polis, doktor, mühendis, mesleğimiz ne olursa olsun en iyisini olmak için gayret edeceğiz.
Kınalı ellerim ne güzeldi. Sen görmedin.
Artist yapmayın.
İbrahim abi.
Ha şöyle gel de şeyi alalım.
Siz bana
Tüm okullar. Bayrak. Ol.
أعوذ بالله من الشيطان.
والعاقبة للمتقين.
Mana sığmaya çalışılan paçavraların ipini yırt pençelerinle, yırt!
آمين.